Tamam, şimdi aşağı ineyim. Na, na, na. Yemek hazırlayayım kendime. Na, na, na. Na, na. Oo, dolapta güzel şeyler var galiba ama. Bakayım şöyle. Wow. Hemen bunlar ye. Evet, şimdi bunu ısıtayım. Hemen şöyle dolabı kapatayım da. Na, na, na. Müge Anlı'yı açayım. Na, na. Na, na. Allah Allah, kaçıncı kanaldaydı? Ha, ATV. Na, na. Na, na, na. Hah, işte başlamış. Hemen şöyle şuraya oturayım da izleyeyim. Ay neler olmuş neler.
Yaşadıkları o hayal kırıklıklarına o kadar üzülüyorum ki. Çünkü
Neyse, hazır reklamlara girmişken bakayım şöyle şunda.
Her bebek doğduğunda yeni bir anne dünyaya gelir.
Tamam.
Dünyaya hoş geldin anne.
Şuraya koyayım, burada yiyeyim bari. Müge'yi izleyeyim.
Tanıştıralım. Seni dünyaya getiren kişi.
Reklamlar girdi ama neyse.
Kokunu aldığından beri annesi kim farkında.
Şuraya koyayım. Heh, evet, buradayım ben.
Bundan sonra her gün hızla büyüyüp değişecek. Sen tam öğrendim derken o yepyeni bir döneme merhaba diyecek.
Oturayım. Ay su almadım. Su da alayım hemen. Ay şurayı da kapatayım.
İlk zamanlar narin cildine dokunmaya kıyamazken bir bakacaksın dişleri çıkmış.
Ne ne ne. Heh, aldım.
Yepyeni tatlara alışacak.
Ne ne ne.
Sen tam brokoli yedi diye sevinirken o ilk adımlarıyla dünyayı bekliyor olacak.
Reklam da girdi ama neyse. Bu reklam da ne bitmez reklammış aman. Ay neyse.
Çünkü bebekler değişir, Uni Baby yetişir.
Ha, ne ne ne. Sobaya gideyim. Ne ne.
Ramazan'da hazırlıklar tamam.
Ay şöyle sesini kısayım bari kumandadan.
İftar sofraları, Ramazan sohbetleri, hepsi tamam.
Başlayınca açarım. Ne ne. Şunu da yiyeyim bari de hemen.
Peki ya keşke yanımızda olsa dediklerimiz?
Sonra şeylerini falan yıkayacağım zaten.
Onlar da tamam. Çünkü onlarla büyüyecek sofralar, katlanacak sevişlerimiz, gecediklerinizle bir araya gelmenize yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Yam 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 yam. Evet, bitti. Şimdi bunları yıkayayım. Hemen.
Değerli hissettirir.
Ne ne ne. İşte oldu.
Büyüklerimiz tek bir lokmayı bile ziyan etmemeyi öğretmişti bize. Sadece tertemiz yapmak bizden.
Şimdi Müge Anlı başlayana kadar bari temizlik yapayım.
Çevreye Gıda Kurtarma Derneği işbirliğiyle kurtarılan gıdaları ihtiyaç sahipleriyle buluşturuyor, gıdaları ziyan etmiyor.
Zaten o zamana kadar. La la. Na na.
Geleceğimiz için gelin hiçbir şeyi boşa harcamayalım.
Na na.
Şimdi efendim evde bakmışsınız, aa bu... Sonra bir bakıyorsun, aa o da bitmiş. Hadi bari ondan ye. Ya böyle olmaz ki. Zırt pırt ondan bundan şundan. Bir kere bak evine, şöyle güzelce tespit et eksiği gediği.
Na na.
Bir kere de söyle. Hay kuryelere de yazık ya.
Na na na.
Yazık çocuklara.
Na na. Na na.
İstemezsen gelir mi ya?
La la la. Çok güzel.
Philips'ten yeni kablosuz süpürge teknolojisi. Speed Pro Max.
Evet, şimdi şuraları da süpüreyim.
360 derece çekim gücü tek geçişte tüm tozları toplar.
Na na na. Nam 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 nam.
Benzersiz Power Blade dijital motor yüksek çekim gücü sağlar.
Ay bu odayı da kimse kullanmıyor ama neyse.
LED başlığı görünmeyen tozları ortaya çıkarır. 65 dakika kullanım süresiyle Türkiye'nin bir numaralı süpürge markası Philips'ten Speed Pro Max.
La la la. Na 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 na. Ay üstteki bu odayı süpürmedim ben ya.
Süper hızlı, süper temiz.
Şu balkonda kapıları da açayım da bari hava alsın.
Yeni saç renginle ışıldamaya hazır mısın? Işıltılı kumrala bayılacaksın. Koleston'dan bayrama özel ışıltılı kumral serisi.
Camları falan da açayım.
Yıpranmış saçın 7 etkisiyle savaşır, sonuç yoğun, ışıltılı renkler.
Ya da açmayayım bunları şimdi, buradan hava soğuk falan olur.
Koleston'la ışığın ortaya çıkar.
Aşağıdakileri de açayım.
Bu gece yine bir sezon dizi bitirip uykusuz kalacaksın.
Şöyle.
Toplantıda arkadaşın belki sana doğru hapşıracak. Öğleni atıştırmalıklarla geçecek. Olsun.
Oldu işte, hava ne güzel, of.
İyi ki Dynavit var. Bağışıklığın için Dynavit Vitamin C Plus Sambucus Nigra tam aradığın destek.
Hemen üstümü değiştireyim. Şimdi sonra oturayım.
Eczacıbaşı'ndan.
Müge Anlı izleyeyim.
Ramazan'ın güzelliği.
Ay üstüm buradaydı.
Milyonlarca üründe kaçıramayacak.
Şöyle rahat rahat giyineyim. Saçımı da hemen şurada yapayım ya.
Nefesine inanmaya cesaretin var.
Şurada hemen saçımı yapayım. Evet oldu.
Sevdiklerim aldığı için mi bu kadar güzel kokuyor diye sevinmiş.
Şimdi ay tarağı bırakmayı unuttum. Hemen şuraya bırakayım tarağımı.
O saatten sonra ben ölsem ne olur, yaşasam ne?
Evet şimdi gideyim.
Emre Bey Pekela'yı vurmuş.
Ciao. Evet. Şu sobayı da kapatayım. Daha başlamamış hala reklam. Ay ay neyse. Hemen azıcık dışarıya mı çıksam acaba, aman. Dışarıya çıksam ama daha yeni üstümü değiştiririm. Yok çıkmayayım. Ay havada mis gibi. Nana.
Arçelik kablosuz şarjlı diş süpürgeler 1299 liradan başlayan fiyatlarla Arçelik mağazaları ve Arçelik.com.tr.
Nana. Şöyle şuraları kapatayım bari de.
Çok ürün, birçok çeşit bu cuma
Ay na na na. Şu kapıyı hemen kilitleyeyim.
Etrafta koşuşturmak ve yuvarlanmak kirlenmek demek.
Ya şimdi yatsam iyi olur. Zaten Müge Anlı'nın başlayacak gibi hali yok.
Ama kirler Türkiye'nin ilk deterjanı için sorun değil.
Ama yatayım.
Yeni Tursil komple çözüm. Çamaşırlarınız için ihtiyacınız olan her şey.
Şu lambaları falan kapatayım da.
Renkli ve beyazlarda leke çıkarma ve hijyenik çamaşırlar sağlarken kalıcı hoş koku bırakır.
Ay çok uykum geldi.
Türkiye'nin ilk deterjanı Tursil'den komple çözümü deneyin. Üstelik cebinize de dost.
Kolay hazırlanan nefis kakaolu puding Kenton'dan kendi mutfağımda sevdiklerime hazırladığım eşsiz lezzetler kendi elimden.
Ay lambayı kapamayı unuttum. Ay bugün de çok sıcak. Of. Şöyle yatacağım ben bugün, vallahi hiç üstümü örtmeyeceğim. Böyle telefona bakacağım.
Var. Her ev kendi tarzında güzelleşsin diye
La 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 la.
Sırrı bu paketlerde saklı.
2 saat sonra.
Kenton hamur kabartınarı.
Ay 2 saat geçti, hala telefona bakıyorum. Aman neyse azıcık daha bakayım bari. Ay bu sefer uyusam iyi olur. Ay bu sefer uyusam iyi olur.
Ramazan ayının hediyeleri Şahin çocuklarından geliyor.
Neyse yatayım bari, üstümü falan da örteyim de.
350 TL ve üzeri alışverişlere pastırma hediye.
Şöyle üşümeyeyim. Neyse uyuyayım. 24 saat sonra. Ay gündüz olmuş. Na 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 Kahvaltı hazırlayayım bari. Ay aşağı düştüm. Ne ne ne. Bakayım bugün ne varmış. Ne ne ne. Ay bugün de bu kalsın bari, dizi falan izlerim. Ay bugün yasak elma var. Evet, yasak elma, yasak elma. Ama şimdi değil, gece başlayacak daha. Of. Neyse server izleyeyim bari. Ay bugün kahvaltı yapmayacağım ben, elma yiyeceğim, direkten geçeceğim. Nyam nyam veya yapayım ya. Şimdi elmayı oraya koyayım. Zaten burada hazırda aynen yemek var mı zaten burada hazırda. Hemen bunu yerim işte ya. Nyam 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 nyam. Neyse yeter bu kadar. Zaten aç değilim. Evet işte oldu. Hadi bakalım. Nene. Oturalım. Ay bugün de gezmeye falan mı gitsem acaba, kuaföre falan. En iyisi gideyim. Şöyle. Çıkayım barajdan. Ay orada da bir topluluk var ama neyse. Na na na. Ay bugün böyle buraya mı uğrasam acaba kahvaltı için? Aslında kahvaltı yaptım, öğle yemeği falan için uğrarım belki. Evet, kuaförde de saçımı boyatacağım. Sarıya boyatacağım. Çok güzel olacağım. Hemen. Tamamdır, bu renk iyi. Ay pijamayla çıktım ama neyse. Hiç kimse yok bu. Sonra parasını öderim artık ya. Ama pijamayla daha güzel. Güzel. Şimdi şurada durayım. Böyle birisiyle konuşmam lazım burada. İşlerim var.
Bertuşum.